Ya hadi ya! Hadi koşun! Kaldırın şu geçin yerinize!
Yok elinde makas. Yürü gidelim hadi.
Hadi!
Hadi be.
Eksik var Ahmet Başçavuş. Nerede diğerleri?
Manyak da anca geliyor komutanım.
Affedersiniz komutanım, terziye kadar gittim geldim.
Uzak dur benden. Psikopat.
Sakin olun Kerim Asteğmen'im. Korkmayın ya, bir şey yapamaz. Biz varız. Şişt, Hamza geç yerine.
Kesin şamatayı. Gökhan nerede Ahmet Başçavuş?
Gökhan nerede çocuklar biliyor musunuz?
Görmedik komutanım.
Sabah yemekhaneydi komutanım.
Aa, burada mıydın? Ebe.
Ebeni var ya Tosun. Lan defolup gitsene.
Sen ne yapıyorsun burada?
Dolabı temizliyorum.
Kan vermeye gelmeyecek mi?
İşim bitince gelirim.
Yemezler. Korktun değil mi?
Gitsene.
Gidemem.
Bak öldürürüm seni ha. Gitsene lan.
Gidemem. Gidemem. Bölük komutanı kızar.
Ya ne bilecektin kızacak, gitsene.
O her şeyi bilir.
Sen söylemezsen bilmez.
Ben söylemem ama yine de bilir. Hatta senin burada olduğunu bile bildi.
Nasıl bildi?
Bilmem. Gökhan merak ediyor komutanım. Nasıl anladınız?
Ben malımı bilirim. Bitti mi dolabın temizliği Gökhan?
Bitti komutanım.
Çık o zaman dışarı çabuk. Bütün bölük seni bekliyor.
Emredersiniz komutanım.
Bununla birlikte 23 oldu vallahi.
23 kere kan verdiniz ha. Maşallah komutanım.
Buyurun komutanım. Vallahi keşke daha çok verseydim. İnsanın hastası olunca ne kadar önemli olduğunu anlıyor kan vermenin.
Kim geliyor?
Ne oluyor Üsteğmen'im?
Bilmem komutanım.
Aferin bölük! Sağ ol, sağ ol, sağ ol! Sağ çark, marş! Karargâh, destek, hey, hey, hey! Kim geliyor? Aslanlar, aslanlar, hey, hey, hey! Aferin bölük! Sağ ol, sağ ol, sağ ol! Yerinde say! Kıt adur!
Karargah destek bölüğü, bir subay, bir astsubay, 36 erbaş ve erle kan bağışında bulunmak üzere emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Aslanlarım benim.
Evet arkadaşlar. Herkes bir yatağa yatsın. Yalnız dikkat edelim postalar çarşaflara değmesin.
Dikkat et oğlum. Postalar çarşafa değmesin dedi.
Postallar dedi.
Ha öyle mi? Yanlış anlamışım.
Ha, öyle.
Ben de şöyle yatayım bari.
Bittik oğlum biz.
Ferit be. Oğlum işleri bahane edip gelmese miydik lan?
Ne bileyim ben ya.